Nedir borcumuz?
Borcumuz borcumuz yok. Nereye koyayım bunu?
Nerede dursa oğlum, biz en son alsak haber.
Gel gel. Gel.
Tamam.
Şimdi arabayı...
Yok. Atarım.
Dur, dur Murat abi, arabayı, arabayı da gel.
Öyle yok öyle ya.
O cenaze el alırız onu ya.
Ama kayıkara istemeyecek ki.
Al gel. Manyak. İyice düzgün oldu. Ağızları yukarı, ağızları yukarıya. Ben ne diyor, ben mi? Ha? Oğlum kaldır, kaldır.
Sen çok iyi anlıyorsun benim beni. Ne abi? Aldı, aldı da. Yerden. Tamam abi, tamam.
İleriye gidecek yer yok.
Usta yine kadar usta.
Bunları çıkıyor içinden ha.
Kum midyesi seksen yediden beri bizim Karadeniz'de avlanıyor. Genelde İspanya, İtalya, Avrupa ülkelerine ihraç olan bir şeydir, üründür. Aşağı yukarı otuz kırk tane tekne var bu işi yapan. Herkes bundan ekmek yiyor. Kum midyesinin özelliği e, kumda yani e, yetişen bir ürün. E, bizim Karadeniz'de, bu sahillerimizde bol miktarda var. Yani aşağı yukarı Avrupa'nın şeyini karşılıyoruz yani, taleplerini karşılıyoruz yani. E, günlük e, aşağı yukarı on ton, yani iki yüz çuval gibi tekne başına e, kum midyesi avlanıyor. Yani bizim burada şu anda Kefken'de e, kaç tane var? üç, altı, dokuz, on bir tane tekneyle avlanıyor şu anda. Ama diğer bölgelerde de avcılık yapılıyor. Karadeniz'de, Sakarya'da, Melanağzı'nda avcılık yapılıyor şu anda. Oralarda da var on beş yirmi tane tekne. Hepsi otuz otuz beş tane falan tekne yani bu işi yapan.
Kum midyesi işte Kefken'e olduğu gibi ülkemize de büyük gelir katkı sağlıyor.
E, Kefken Limanı'nda on bir tekne çalışıyor. Her tekne on tondan yirmi ton arası hesaplasak iki yüz ton günlük Kefken Limanı'ndan kum midyesi sağlıyoruz. Bunları Çanakkale, Dardanel, Bandırma, Perama firmalarına yolluyoruz. Burada işlenip Avrupa ülkelerine ihracat oluyor. Türkiye'de dolar bazında iyi bir katkısı var. İtalya, İspanya, Kore, Fransa bu, bu çeşitli ülkelere ihracatı olduğunu biliyorum. Kum midyesi Karadeniz'e özgü, e, kumda oluşan bir midye. E, tutulmazsa zaten bu öldüğü zaman da adı üzerinde kum midyesi, kum oluyor. E, biz balıkçı dilinde de cıkcık diye geçiyor. Yani genelde bilinen cıkcık. Kum midyesi normal yurt dışından gelen bir isim olarak bilinen bir isim. İşte Kefken'e ve ülkemize iyi bir katkısı olan bir şey. Eylül birde başlar, Nisan on beşine kadar serbest. Bu arada teknelerimiz yüz gün, doksan gün denize çıkıp bu işi, bu ma- malzemeyi tutuyorlar yani. Geri kalan periyotta aynı balık gibi yasak. Ee, bu midyenin kotalı olduğu için kotası biraz düşük geliyor balıkçılarımıza. Bunların da biraz sıkıntı. Yetkililerin biraz kota yükseltmesi hem ihracat olmasından daha iyi. Ne kadar fazla tutacak o kadar ihracatımız olur diye düşünüyoruz. Liman olarak bu ihtiyacı karşılayamıyoruz. Limanımız çok küçük. Yani en büyük sorunumuz bu. Bu konularda biraz başvurularımız oldu. İşte gerekli yerden gerekli destekleri bekliyoruz limanımızın büyütülmesi için. Yani bugün limanımızda on bir tekne faaliyet gösteriyor. Bugün limanımız yeterli olsa elli tekne faaliyet gösterecek. Bu bizim için, Kefken için, Kocaeli için, Türkiye için büyük bir gelir kaynağı olacak.